Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste. Dediler yarın hasta loy, yetiştim son nefeste. Dişlerim, dişlerim, al yanaktan dişlerim. Seni bana ver. Ulan duydun güzel sesi, keyiflendin değil mi? Dişlerim, dişler.
Nömrə1.net.
Tezahürat istemez oğlum. Bu eşşoğlu eşekten de hiç rahat yok ya. Doğru dürüst bir türkü bile okutmuyor. Ula benimle inat gitme oğlum, bana bak. Ula illa gitmen için türkü mü söylemek lazım? Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy. İyi sesten anlıyor eşşoğlu eşek. Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy. Di gel yarim, yolu dolan dolandır, lele deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Yolu dolan dolandır, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Yarim gitti gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Yaş gözüme dolandır, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Yaş gözüme dolandır, lele deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Bu dağın ardı meşe, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Gün kalka gölge düşe, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Gün kalka gölge düşe, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Gel!
Süleyman Hıyarto.
Benim.
Nömrə1.net.
Bize bir telgraf ver.
Ver bakayım, hayırdır? Ali.